Bence maçın adamı bugün İsmail Yüksek'ti. Orta sahada gerçekten çok iyi bir mücadele gösterdi. Her ne kadar orta sahaya Fenerbahçe e, orta saha merkeze e, iki yeni transfer yapması bile yapmayı planlasa da ismail Yüksek forma savaşında e, ben de varım dedi. E, gerçekten bugün çok iyi mücadele gösterdi. E, rakip e, ataklarında rakip atağı kesen ilk isim oldu. E, bence sahanın en iyisi İsmail Yüksek'ti. Onu söyleyebiliriz. E, Szymanski tabii oyuna girdikten sonra tabii King yet, bence bugün King e, yani performans anlamında biraz sınıfta kaldığını söyleyebiliriz. E, Szymanski değişikliği tabii orta sahada daha e, Fenerbahçe'nin daha iyi oynamasını e, sağladı. E, Szymanski de oyun anlamında hücuma, e, tabii Fenerbahçe'nin hücumda çoğalması anlamında ve atakları gerçekleştirmede çok daha iyi e, bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. E, tabii Becao'ya da değinmek lazım. İlk maçıydı bugün Fenerbahçe'de. İlk kez e, forma giydi. Biliyorsunuz e, Zimbru maçında UEFA listesinde yer almıyordu ama Becao bugünkü maçında e, savunmada Luan Peres'le iyi bir uyum yakaladı ve ilk maçında da e, gol attı. Bence bu golleri e, lig maçlarında da atacağını düşünüyorum. E, tabii İrfan Can Kahveci'ye de değinmek lazım. Yani İrfan Can Kahveci bugün sahanın en iyileri arasında yer alıyordu. üç e, kilit pas attı. Ancak bu paslar hücum oyuncular tarafından değerlendirilemedi. Tabii Fenerbahçe taraftarının İrfan Can Kahveci'ye e, tepkisini ben anlamsız buluyorum. Çünkü İrfan Can Kahveci dediğim gibi bugün sahanın en iyileri arasında yer almıştı. Ye, e, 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 sahanın en iyileri arasında yer aldı. Ancak e, taraftarların en küçük hatasında protestolarına maruz kalıyor. Tabii e, orada attığı golle de, Szymanski'nin pasında attığı golle de e, bence bu e, protestolara en güzel cevabı verdiğini düşünüyorum. Artık Fenerbahçe taraftarı da bir hastalık haline gelen futbolcuyu protesto etme e, huyundan vazgeçmesi gerekiyor. Zaten tribünlerden de protesto eden taraftarlara tepkiler yükseldi. Ee, özellikle maraton e, üst tribünde e, taraftarlar ayağa kalktı. E, rakip takımı e, protesto ederken tabii İrfan Can Kahveci'yi de e, alkışladığını söyleyebiliriz. İrfan Can Kahveci oyundan çıkarken de e, taraftarların alkışları, sevgi gösterileri eşliğinde oyundan e, çıktı. Hatta taraftarlar maç, maç sonrası İrfan Can Kahveci'yi tüm takımı toplayıp tribünlere gelmesi yönünde tezahürat yaptı. Dediğim gibi bu artık Fenerbahçe tribünde de hastalık haline gelen futbolcu protestolu huyundan vazgeçmesi gerekiyor Fenerbahçe taraftarının. Bugün sahanın en iyileri arasında yer alan İrfan Can Kahveci protesto edildi. E, Altay Bayındır'a ayrı bir parantez açmak lazım. Altay Bayındır da e, aslında e, yani neden yabancı kaleci arayışında olduğu Fenerbahçe'nin bugün Altay'ın gösterdiği performans ortaya koyuyor. Yediği golde de e, bence Altay Bayındır hatalıydı. E, hatalı bir e, çıkmadı pozisyona. E, hatalı bir, hatalı bir gol yedi. E, bu da aslında Fenerbahçe'nin neden e, yabancı kaleci arayışında olduğunun net bir göstergesiydi.